Bismillah elhamdülillah ve salatu vesselamu ala rasulillah Kardeşimizin ne yazık ki çok yaygın olan bir derdi var çözüm olarak bulduğu şeyi soru soruyor diyor ki çocuklarımız var ama biz eşimizle eşler olarak anlaşamıyoruz boşansak çocuklarımız bundan etkilenecek ne o ne ben çocuklarımızı büyütemeyeceğiz dedik ki biz karı kocalık haklarından vazgeçelim. Yani birbirimizi yatak odasına çağırmayalım, çamaşır istemeyelim. Sen bir odada, ben bir odada çocuklarımız hala anne babaları bir arada zannetsin. Biz bu arada nikahımızı da kaldırmayacağız. Ne ben dini olarak boşamış olacağım ne o mahkemeye gidecek. Ama fiilen bu çocuklar büyüyene kadar 10 sene ne kadarsa biz bir daha birbirimizden ne kocalık ne karılık istemeyeceğiz. Bu caiz. Cevap olarak diyoruz ki, dinimiz boşanmaya izin veriyor da üç günden fazla konuşmamaya izin vermiyor. Dolayısıyla bunu bir küslüğe çevirip üç günden fazla süren bir konuşmamazlık yapmayacaksınız, bir. iki haram söz konusu olan bir pozisyon yapmayacaksınız. Mesela, erkek karısıyla bağlantı kurmayacağına söz verdiği için dijital yolla kendisini rahatlatıyor gibi örnek veriyorum. Bir sisteme geçmeyecek. Eğer böyle bir sisteme geçerse, yani bir harama geçerse bu bile bile cehennem kuyusu kazmak olur. Bu böyle bir durumda yoksa sen kocalık istemiyorsun, ben kadınlık istemiyorum. Bu oda senin, bu oda benim. Birbirimizin çamaşırını da yıkamıyoruz. Herkes geçimini sağlıyor. Nikahlıyız çünkü bir evde durmamız zor olacak başka türlü. Yeter ki çocuklarımızın huzuru kaçmasın. Bunda akıllıca bir şey olmasa da bir sıkıntı yok. Bu kadar zor ferahat edecek yerde erkekliğinden kırp o da kadınlığından kırpsın. Böylece huzurlu olun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.